Merhaba, bu videoda, buğday üreticilerinin hasat ve fiyat risklerine karşı gelirlerini güvence altına alan devlet destekli gelir koruma sigortası hakkında temel bilgileri bulacaksınız. Peki bu sigorta neyi kapsar? Sizi ne korur? Bu sigorta, buğday üretiminizle ilgili iki temel riski güvence altına alır: kuraklık, don, dolu, sel gibi doğal afetler nedeniyle mahsulünüzde oluşabilecek verim düşüklüğünden doğan gelir kaybınız ve hasat sonrasında buğday fiyatlarının beklenen fiyatın altına düşmesi nedeniyle oluşabilecek gelir kaybınız. Sigorta, beklenen gelirinizin belirli bir yüzdesini güvence altına alır. Gerçekleşen geliriniz bu tutarın altında kalırsa, aradaki fark tazminat olarak ödenir. Önemli uyarılar da bulunuyor. Bu sigorta şu an için pilot uygulama olarak yalnızca Konya'nın belirli ilçelerinde geçerli. Sigortadan faydalanabilmek için üretiminizin çiftçi kayıt sistemine, Ç K S, kayıtlı olması şarttır ve poliçeniz buradaki bilgilere göre düzenlenir. Ayrıca, ürün kaybınızın sigorta kapsamına girebilmesi için genel kabul görmüş tarımsal uygulamaları yerine getirmiş olmanız beklenir. Hastalık, zararlılar veya yanlış uygulamalar gibi sizin kontrolünüzdeki nedenlerle oluşan kayıplar sigorta kapsamına girmeyebilir. Devlet destekli gelir koruma sigortası, buğday üreticilerinin belirsizliklere karşı gelirlerini stabilize eden önemli bir güvencedir. Ancak, poliçenizin kapsamı, istisnaları ve süreçleri oldukça detaylıdır. Poliçenizi ve haklarınızı tam olarak anlamak, olası bir anlaşmazlık durumunda hukuki süreçleri yönetmek için bu konuda deneyimli bir avukatla çalışmanız şiddetle tavsiye edilir. Bu özet sadece genel bir fikir vermek içindir ve hukuki danışmanın yerini tutmaz.